برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، ببركة تلاوة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ya Rabbel Alemin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i dergâh-ı izzetinde hatasız ve eksiksiz olarak kabul eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı evvela Medine'nin nurlu kucağında yatmakta olan Cenab-ı Hakk'ın sen olmasaydın kainatı yaratmazdım sözünün muhatabı olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Bugüne kadar gelmiş geçmiş tüm peygamberlerin, evliyaların, enbiyaların da ruhlarına hediye eyledim, haberdar eyle ya Rabbi.
Şimdi arkadaşlar, Allah'ın Resulü, Allah'ın elçisidir. Allah hiç kimseye sormadan dünyayı ve kainatı ve bizleri bilerek bir rivayetten dolayı ne yazık ki Diyanet ve birçok kişi böyle bir hadis için Resulullah. Şimdi ben burada İmam kardeşimizi suçlamak istemiyorum. Maalesef kaynaklarımızda var. Bunlar yeterince araştırılmamış. Ama biz Müslümanlar olarak, Allah'a iman edenler olarak buraya gömüleceğiz. Bu gerçekten çok ciddi bir şey. Biz buna karşı sessiz kalamayız. Dileyen kalsın canım. Allah'a ortak koştu. Hiç sorun yok. Ama biz bunu yapamayız. Belki birilerinin hoşuna gitmiyor şimdi. Dayımın, amcamın, bilmem kimin fark etmez. Ama biz tek Allah'a hesap vereceğiz. Bir tek Allah'a, onun hiçbir ortağı yok. Onun nezdinde, onun indinde yetki verdiği kişi de yok ya. Bakın, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyoruz. Rahim Maliki Yevmiddin. O Rahman ve Rahim'dir. Din gününün tek sahibidir. Yani hesap gününün tek sahibi. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Diyoruz ki Ya Rabbi biz yalnız sana kulluk ederiz ve yalnız senden medet umarız. Muhammed Aleyhisselam'dan medet umarız dersek müşrik olmaz mıyız değerli cemaat? Oluruz değil mi? Yani Ebu Cehil nasıl müşrik olduysa biz de müşrik oluruz. Onun için okuduğumuz Fatiha'nın, okuduğumuz Kur'an'ın anlamına uygun bir şekilde davranmamız icap ediyor. Ha, rahatsız olanlar olabilir. Kur'an'dan, Kur'an'ın gerçeklerinden rahatsız olabilirsiniz. Niye? Ayıp olur ya, ona buna karşı ayıp olur. Olmaz, olmaz. Allah'a karşı ayıp olup olmaması önemli. Ona buna karşı değil. Bunu lütfen biraz kalplerimize indirelim, sindirelim. En azından ben şunu söylüyorum. Kur'an, Yasin suresinin 70. ayeti kerimesinde لِيُنْزِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ diyoruz değil mi? Bu Kur'an dirileri uyarsın diye indirilmiştir diyor değil mi? Öyle değil mi hocam? Şimdi dua yaparız hocam, sıkıntı yok. Şimdi eğer ki Kur'an dirileri uyarsın diye inmişse şu an buradayız. Meryem anamızı defnettik. Vallahi billahi hepimiz buraya geleceğiz. Ben gelmiyorum diyen var mı? Onun için buna karşı ne olur, buna karşı ne olur değil. Allah bu işe ne der dememiz lazım. Allah'ın Resulü'nün getirdiği din, Kur'an-ı Kerim bu işe ne der dememiz lazım. Yoksa geleneksel atalardan duyduğumuz bir takım şeyi tekrarlayarak okuduğumuz bu Kur'an emirlerini ölülere göndermekle aslında Kur'an'a hakaret ettiğimizin farkında mıyız? Kur'an diyor ki namaz kıl, Kur'an diyor zekat ver, Kur'an diyor yalan söyleme, faiz yeme diyor. Biz ölüye diyoruz ki faiz yeme, yalan söyleme, kumar oynama, içki içme, öyle mi? Bu Kur'an'a bir hakaret değilse nedir ama? Hiç bunu düşünüyor muyuz? Bununla ilgili birazcık olsun muhasebe yapıyor muyuz? İşte bu günler aslında var ya, şu ölü Meryem annemiz, bak biz bir daha anne diyeceğimiz bir kişi yok. Yüreğimizin bir parçasını gömdü. Bu ciddi bir olay ya. Lütfen artık ya, hala bunu da geleneklere kurban etmeyelim ya.
Lütfen rica ediyorum, geleneklere kurban etmeyelim ya. Yüreğimizin bir parçasını gömdük, hala ibret alamayacaksak ne zaman alacağız ya? Yarın ölüm melekleri bize geldiği zaman En'am suresi 23. ayeti kerimede Cenab-ı Hakk'ın mealen buyurduğu gibi Allah'ım biz peşinlerden değil, peşinlerden değildik demekten başka çözümlerin, çarelerin olmamıştır diyor. Onlardan olmayalım işte. Hazır böyle ibret alacağımız olaylarla, ayetlerle karşılaşıyoruz. İşte bu bizim için bir ayettir. Meryem anamızı gömdük, biz de geleceğiz buraya. Hesap vereceğiz. Allah Teala bize soracak. Ben size peygamber gönderdim, Resul gönderdim. O Resuller size kitap getirdi. O kitaplarda ben size emirler verdim ama siz bunlara uymadınız. Siz bunu göz ardı ettiniz. Yani af buyurun, Allah Teala bize emrediyor. Allah'ın size verdiği rızıklardan Allah için siz de yoksullara verin buyuruyor, değil mi? Bizim bazı zenginlerimiz ne yapıyor biliyor musunuz? Kendisi yiyor, içiyor, şöyle dua ediyor. Ne yazık ki. Dua şu: Ya Rabbi sen olmayanlara da ver. Pardon ya. İsra suresi 26. Ayette Cenab-ı Hak sana emrediyor, sana sen ver diyor. Bakara suresi 219. ayette ihtiyacından fazlasını Allah yolunda infak et diyor. Allah 700 verecek diyor. Ama ahirete inanıyoruz ha güya. Bak 1'e 700 ticareti almıyoruz. Ama ahirete de inanıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın Bakara suresi 261. ayetinde 1'e 700 verdiğini göz ardı ediyoruz. Hesaba katmıyoruz. Niçin? Çünkü bu ayetleri okuyup da anlamıyoruz ki. Ölülere havale ediyoruz. Diyoruz ki siz verin. Çünkü mal vermek zor bir iş. Fedakarlık zor bir iş. Yine bir başka ayette onlar öfkelerini yutarlar. Onlar bir sıkıntıyla karşılaştıkları zaman sabrederler. Biz onu da yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Nefsimizi öne çıkarıyoruz. Yani fazla lafı uzatmak istemiyorum. Özür diliyorum. Belki bazılarınızı sıktım. Hakkınızı helal edin. Fakat istedim ki Meryem Anamızın burada gömülme ayetinde hepimiz bir canlı ibret alalım. Buradan bir ders alalım. Vallahi de billahi de hepimiz buraya geleceğiz. Hepimiz tek başına böyle defnedilip biraz sonra herkes gidecek. Biz evlatları ağlarken birkaç kişi ya yaşam devam ediyor, ya boş ver.
Teselli edecek, yürüyüp gidecek. Öyle değil mi? 3 gün sonra bizim de gözyaşımız kuruyacak. Biz de unutacağız. Peki ama Allah'ın huzuruna çıkacağımız zamanı hep böyle unutursak, öğüt ne zaman alacağız? Ne zaman alacağız? Ne zaman Allah'a gereği gibi kul olacağız? Resulullah'ın gereği gibi ümmet olacağız? Hakkını helal etmesini istiyorum. Allah razı olsun. Geldiniz, buradan ibret aldınız. İnşallah bundan sonraki hayatımız Kur'an'ın emrettiği, Resulullah'ın gösterdiği yol üzere olur. Hepinizi selamlıyorum. Bu dertli günümüzde derdimizi paylaştığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Ben ve kardeşlerim. Sağ olun, var olun.